Mahkumlar Cezaevini Ele Geçirdiğinde, Direnişin Sosyal Psikolojisi. Özet. Sosyal psikologlar genellikle baskı süreçlerine odaklanır. Direniş konusunu ise ihmal ederler. Bu durum, Stanford Hapishane Deneyi ile örneklenmiş ve pekiştirilmiştir. Sonuç olarak, araştırmacılar ve yorumcular, baskı, zulüm ve kötü muameleyi dünya genelinde doğal ya da kaçınılmaz olarak görme eğilimindedir. Bu bakış açısına karşı çıkan araştırmalar, düşük statülü grupların ortak bir sosyal kimlik duygusuyla bir araya geldiklerinde, etkili liderlik ve organizasyon kurabildiklerini, stresle başa çıkabildiklerini, destek sağladıklarını, otoriteyi sorgulayabildiklerini ve en zorlu koşullarda bile toplumsal değişimi teşvik edebildiklerini göstermektedir. Bu görüş, S P ve B B C hapishane çalışması gibi deneysel araştırmaların yanı sıra Kuzey İrlanda, Güney Afrika ve Nazi Almanyası'ndaki cezaevi rejimlerine karşı isyan örnekleriyle de desteklenmiştir. Bu kanıtlar, bir sosyal kimlik direniş dinamikleri modeli geliştirmek için kullanılmıştır. Giriş, uyum yanlılığı ve baskınlık eğilimi. Sosyal psikologlar genellikle baskı süreçlerine odaklanırken, direniş üzerine çalışmalar nispeten geri planda kalmıştır. Bu eğilim, Stanford hapishane deneyi gibi çalışmalarla belirginleşmiş ve güçlenmiştir. Bu durum, baskı, zulüm ve kötü muamelenin dünyada doğal veya kaçınılmaz olduğu düşüncesini pekiştirmiştir. Ancak araştırmalar, düşük statülü grupların ortak bir sosyal kimlikle birleşerek etkili liderlik ve örgütlenme yoluyla otoriteyi sorgulayabildiğini ve sosyal değişimi teşvik edebildiğini göstermektedir. Uyum yanlılığı ve baskının üstünlüğü. Sosyal psikolojinin gelişimi sırasında baskı süreçlerine odaklanma eğilimi öne çıkmıştır. Bunun nedeni, geçen yüzyılın baskıcı rejimler ve zulümlerle şekillenmiş olmasıdır. Ancak sadece baskıya odaklanmak, direnişin önemini gözden kaçırmakla kalmaz, aynı zamanda mağdurları pasif kurbanlar olarak tanımlayarak onların direniş potansiyelini yok sayabilir. Üstelik direnişin varlığını kabul etmemek, bireylerin siyasi olarak baskıcı güçlere karşı koyabilme yeteneğini de sınırlayabilir. Stanford Hapishane Deneyi ve uyum yanlılığı. Bu bağlamda Stanford Hapishane Deneyi, S P E, önemli bir örnektir. S P E, baskının bireysel kişilikten ziyade grup dinamiklerinden kaynaklandığını göstermiştir. Ancak bu deney, grupların genellikle baskı ve kötü muameleye yol açan körü körüne bir uyumla hareket ettiği algısını pekiştirmiştir. Bu negatif grup görüşünü reddediyoruz. Sosyal kimlik ve direniş. Sosyal kimlik teorisinden hareketle, grup süreçleri ve baskı arasındaki ilişkiyi yeniden ele alıyoruz. Grup dinamiklerinin aynı zamanda direnişi ve sosyal değişimi de destekleyebileceğine dikkat çekiyoruz. B B C hapishane çalışması gibi deneyler, mahkumların otoriteye direndiği ve hatta onu alt ettiği örneklerle bu görüşü desteklemektedir. Philip Zimbardo, bu çalışmaya tepki göstererek gerçek hapishanelerde mahkumların nasıl olup da kontrolü ele geçirebildiğini sorgulamıştır. Direnişin mümkün olduğu durumlar ve örnek olaylar. Gerçek hayatta mahkumların otoriteyi alt ettiği örnekler var mıdır? Bu sorunun peşine düşerek, Kuzey İrlanda Maze Hapishanesi, Güney Afrika Robben Adası ve Nazi Almanyası'ndaki Sobibor kampı gibi üç önemli direniş örneğini inceledik. Amaç sadece cezaevi örneklerini anlamak değil, direnişin en zor koşullarda bile mümkün olduğunu göstermek ve bu süreçlerin daha elverişli ortamlarda direnişi nasıl teşvik edebileceğini tartışmaktır. Sonuç, Direnişin psikolojik modeli. Bu cezaevi çalışmalarından elde edilen verilerle direnişin psikolojik bir modelini geliştiriyor ve bireylerin baskıya karşı nasıl harekete geçtiklerini inceliyoruz. İnsanlar ne kadar pasif görünse de direniş her zaman mümkündür. Ancak direnişi doğallaştırmak yerine, hangi koşullarda direnişin veya uyumun baskın olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Stanford Hapishane Deneyi'nde güç ve direniş. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında dokuz üniversite öğrencisi sahte suçlarla Palo Alto polisi tarafından tutuklandı ve Stanford Üniversitesi'nin bodrum katında oluşturulan simüle bir hapishaneye yerleştirildi. S P E, insanların nasıl baskıcı ve düşmanca davrandığını anlamak için yapılan bir psikolojik deney olarak tarihe geçti. Stanford Hapishane Deneyi baskı ve direniş. bin dokuz yüz yetmiş birde gerçekleştirilen Stanford Hapishane Deneyi, sosyal psikolojide baskı ve uyum anlayışını şekillendiren önemli bir deneydir. Deneyde, rastgele mahkum ve gardiyan rollerine atanan üniversite öğrencileri yer aldı. Gardiyanlar, deney boyunca mahkumlara zorbalık yapıp kötü muamele ederek onların psikolojik olarak çökmesine neden oldu ve deney planlanandan erken sonlandırıldı. Zimbardo, bu sonuçları, bireylerin gruplar içinde belirli rollere bürünmesinin doğal bir sonucu olarak yorumladı. Bu analiz, sıradan insanların baskıcı hale gelmesini açıklarken Abu Ghraib hapishanesindeki işkenceler gibi gerçek olayları da anlamak için kullanıldı. Ancak, bu analiz uyuma aşırı odaklanmıştı ve direnişin varlığını göz ardı ediyordu. S P E'nin kendisinde bile direniş örnekleri vardı. Başlarda mahkumlar gardiyanlara karşı çıkıp otoritelerini sorgulamıştı. Gardiyanlar bu direnişi baskıyla kırmaya çalıştı ve bunun sonucunda mahkumlar birleşik bir şekilde direnmeyi bıraktı. Direnişin yok sayılması olayları tek taraflı bir bakış açısıyla ele alır. Oysa sosyal grupların baskıya karşı çıkmada da güçlü bir rolü olabilir. Sosyal kimlik teorisi ve direniş. Sosyal kimlik teorisi, bireylerin kendilerini sosyal grupların üyeleri olarak tanımlayabileceklerini ve gruplarının üstünlüğünü savunmak isteyebileceklerini öne sürer. Teori, toplu hareketin ve sosyal değişimin şartlarını anlamaya odaklanır. Alt grup üyeleri mevcut durumu kabul etmek yerine, sosyal kimliklerini kullanarak birleşip koşulları değiştirmeye çalışabilirler. B B C Hapishane Çalışması ve Alternatif Bakış. B B C Hapishane Çalışması, B P S, mahkumların otoriteye karşı koyup direniş gösterebileceğini ortaya koyan bir diğer deneydir. Bu çalışma, sosyal kimliklerin ve dayanışmanın direnişin temelinde olduğunu gösterir. Kuzey İrlanda Maze Hapishanesi, Güney Afrika Robben Adası ve Sobibor Nazi Kampı gibi örnekler de mahkumların otoriteye karşı durabildiğini ve bazen üstünlük sağlayabildiğini gösterir. Bütün bu bilgiler, baskıya karşı direnişin psikolojik süreçlerini anlamak açısından değerlidir. Dolayısıyla, uyum ve baskıya aşırı vurgu yapmadan, direnişin dinamiklerini ve hangi koşullarda baskın hale geldiğini incelemek gereklidir. Mahkumların iktidarı ele aldığı zamanlar. Direnişin sosyal psikolojisi. Özet. Sosyal psikologlar genellikle baskı süreçlerine odaklanır. Direnişi ise ihmal eder. Bu yaklaşım, Stanford hapishane deneyi ile örneklenmiş ve pekişmiştir. Bunun sonucunda, dünyada tahakküm, zorbalık ve kötü muamelenin doğal ya da kaçınılmaz olduğu görüşü yaygınlaşmıştır.
Bu görüşü sorgulayan araştırmalar ise düşük statü gruplarının paylaşılan sosyal kimlikler aracılığıyla etkin liderlik, destek sağlama, otoriteyi sorgulama ve sosyal değişim yaratma gücüne sahip olduklarını gösteriyor. Bu görüş, S P E, B B C Hapishane Çalışması ve Kuzey İrlanda, Güney Afrika ve Nazi Almanyası'ndaki isyanlarla desteklenmiştir. Bu çalışmalar, direniş dinamiklerinin sosyal kimlik modelinin geliştirilmesine katkıda bulunmuştur. Giriş, uyum yanlılığı ve baskının egemenliği. Sosyal psikolojide baskıya odaklanmak yaygın bir eğilimdir. Bu, geçen yüzyılın acımasız tiranlık ve baskı sistemleriyle dolu olmasıyla ilişkilidir. Ancak, baskıya odaklanmak direnişi gözden kaçırmamıza neden olabilir. Bu durum, direnişin mümkün olmadığını düşünmemize ve insanları sadece kurban olarak görmemize yol açabilir. Oysa tarih boyunca en baskıcı rejimlerde bile direniş öyküleri vardır. Sosyal psikolojinin uyum yanlılığı, mevcut statükonun nasıl sürdüğünü açıklamaya çalışırken, direnişi ihmal edebilir. Stanford Hapishane Deneyi ve Direniş. bin dokuz yüz yetmiş birde gerçekleştirilen S P E, baskı psikolojisinin en çok bilinen örneklerinden biridir. Bu çalışmada, üniversite öğrencileri gardiyan ya da mahkum rollerine rastgele atanmış ve gardiyanların kısa sürede zalim, mahkumların ise boyun eğen tavırlar sergilediği gözlemlenmiştir. Zimbardo, bu sonuçları sosyal rollerin kaçınılmaz bir sonucu olarak tanımlamış ve normal bireylerin Lucifer etkisiyle baskıcı olabileceğini ileri sürmüştür. Ancak deney boyunca mahkumların direniş sergiledikleri de gözlemlenmiştir. Bu, direnişin doğal ve mümkün olduğunu gösterir. B B C Hapishane Çalışması, direnişe alternatif bir bakış. B B C Hapishane Çalışması, Zimbardo'nun uyum yanlısı yorumlarına meydan okuyan bir çalışmadır. Bu çalışmada, gardiyanların otoriteyi kabul etmekte zorlandıkları ve mahkumların ise dayanışma içinde örgütlenerek direndikleri gözlemlenmiştir. Deney süresince gardiyanlar bir birlik oluşturamazken, mahkumlar ortak bir kimlik geliştirip gardiyanların otoritesini sorgulayan bir tutum sergilemişlerdir. Bu durum, Zimbardo'nun baskının kaçınılmaz olduğu görüşüne meydan okumuş ve kolektif direnişin nasıl ortaya çıkabileceğini göstermiştir. Sosyal kimlik teorisi ve direniş. Sosyal kimlik teorisi, bireylerin kendilerini gruplarının bir parçası olarak tanımladıklarında dayanışma içinde davranabileceğini savunur. Grup içi dayanışma, baskıya karşı koymanın temelidir. Örneğin, B P S'de mahkumlar, kendilerini ortak bir kimlikle tanımlayıp, gardiyanların zayıf noktalarını değerlendirerek otoriteyi sarsabilmiştir. Bu, bireylerin kendilerini bir grup içinde gördüklerinde, kolektif eylemin mümkün olduğunu ve direnişin önünün açılabileceğini ortaya koyar. Sonuç: direniş mümkün mü? Zimbardo, B B C hapishane çalışmasına eleştiriler getirerek, bu deneyin gerçek bir hapishaneyi yansıtmadığını savunmuştur. Ancak araştırmacılar, çalışmalarının amacı hapishane gerçekliğini birebir taklit etmek değil, eşitsizlik içeren sosyal durumları anlamak olduğunu belirtmiştir. Eğer direniş en zor ve baskıcı şartlarda bile mümkünse, bu diğer sosyal bağlamlar için de geçerli olabilir. Sosyal kimlik analizi, direnişi açıklayabilirse, bu tür analizlerin değeri kanıtlanmış olur. üç. Direniş örneği.
Başarılı mahkum direnişi ve hatta mahkum hakimiyeti gerçekten de var. Literatürde bu tür direnişlere dair pek çok örnek bulunuyor. Mahkum direnişi, otoriteye karşı durma, alay etme, küçük düşürme ve saldırma gibi eylemlerle tanımlanır. Bu direniş, alternatif topluluklar yaratma, kaçış girişimleri, yasal mücadeleler, açlık grevleri, şiddet ve isyanlar gibi çeşitli biçimlerde kendini gösterebilir. Bu geniş yelpazeye baktığımızda, herhangi bir cezaevinin otoriteyi tehdit eden bir direnişe tanık olmadığını söylemek zor olur. Örneğin, Guatemala'daki Paun Hapishanesi, bin dokuz yüz seksenlerden itibaren yirmi yıl boyunca devlete bağlı bir cezaeviyken, suçluların yönettiği bağımsız bir cumhuriyet haline geldi. Yetkililer ile mahkumlar arasında yapılan anlaşmayla, mahkumlar kaçmadığı sürece cezaevinin yönetimine karışılmadı. Bunun sonucunda, maddi durumu iyi olan mahkumlar, lüks konutlara, restoranlara, uyuşturucuya ve internet erişimine sahipken, yoksul olanlar kötü koşullarda yaşamaya mahkum edildi ve zorla çalıştırıldı. Hatta bazı mahkumlar, düzen komitesini kızdırdıklarında cezalandırılıyor ve baskıya maruz kalıyorlardı. Benzer şekilde, Amerika Birleşik Devletleri'nde de mahkumlar arasında suç örgütleri etkili bir şekilde çalışabiliyor. Barakaklands, mahkum kontrolünü cezaevi yönetim modellerinden biri olarak tanımlar ve yetkililerin kontrolü çetelere devrettiği durumların yaygın olduğunu belirtir. Human Rights Watch'un Amerika Birleşik Devletleri cezaevlerine dair yaptığı bir incelemede de benzer bir sonuca varılmıştır. Mahkumların diğer mahkumlar üzerinde güç kullanmaması gerekirken, çoğu cezaevinde fiilen bir mahkum hiyerarşisi bulunmaktadır ve bu, otoritelerin kontrolü devrettiği durumlarda daha belirgindir. Bu noktada, amacımız sadece direnişin varlığını belgelemek değil, direnişi üreten süreçlere dair içgörüler elde etmektir. Bu yüzden, üç temel kritere dayanan direniş örneklerine bakacağız. Sosyal önem. İnceleyeceğimiz cezaevi sistemleri, toplumsal açıdan büyük önem taşıyor ve burada olanlar, topluma da yansıyor. Çeşitlilik. Farklı sosyal ve siyasi sistemlere sahip ülkelerdeki cezaevi sistemlerini ele alacağız. Güvenilir bilgi kaynaklarının varlığı. Teorik anlayışa katkı sağlayabilecek, saygın kaynaklarla belgelenmiş örnekler inceleyeceğiz. Örnek birinci. Maze Hapishanesi, Kuzey İrlanda, bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz doksan dört. Maze Hapishanesi, Belfast'ın on dört kilometre dışında yer alan ve özellikle sekiz H blok ile bilinen bir hapishaneydi. bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında İngiliz yetkililerle İrlanda Cumhuriyetçileri arasındaki çatışmaların merkezi haline geldi. Hapishane, İngiltere'nin paramiliter faaliyetlerde bulunduğundan şüphelenilen kişileri mahkemesiz tutuklama politikasını uygulamaya başladığı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kuruldu. Bu süreçte iki sıfır sıfır sıfır'a yakın mahkum tutuklanmıştı ve bunların yüzde doksan beşi Katolikti. Çoğu İrlanda Cumhuriyetçi Ordusu üyesiydi. Başlangıçta İngiliz hükümeti bu mahkumlara ve terörle ilgili suçlardan hüküm giyen diğer kişilere özel kategori statüsü tanıdı. Bu, onları savaş esiri gibi görerek üniforma giymeme ve hapishane işleri yapmama hakkı gibi ayrıcalıklar tanıdı. Ancak, bin dokuz yüz yetmiş altıda İngiliz hükümeti bu statüyü geri çekti ve mahkumları adi suçlu olarak nitelendirerek siyasi mahkum statülerini tanımayı reddetti. Bu durum, mahkumlar ve Katolik toplum arasında güçlü bir direnişin kıvılcımını ateşledi ve Kuzey İrlanda'nın siyasi ortamını tamamen dönüştürdü. Cumhuriyetçi mahkumların direnişi, bin dokuz yüz yetmiş altıda battaniye protestosu olarak başladı. Mahkumlar, üniforma giymeyi reddederek sadece battaniyeleriyle örtünüyorlardı.
Bu eylem, mahkumların birlik ve kararlılığını güçlendirdi ve asla kriminalize edilmeyecekleri mesajını yaydı. Ancak yetkililer daha fazla baskı uygulayınca, mahkumlar kırlı protesto başlattı. Tuvaletlere gitmeyi reddedip hücrelerinin duvarlarına idrar ve dışkı sürdüler. Bu protesto, mahkumların sağlığına tehdit oluştursa da, onlara bir direniş gücü ve moral sağladı. Mahkumlar aynı zamanda örgütlenmeye başladılar. Gaelic dilinde, İrlanda dili, dersler düzenleyerek kendi mücadelelerini sembolize eden bir dilde iletişim kurdular. Ayrıca, hapishane içinde güçlü bir liderlik yapısı oluşturdular. Yetkililer bu liderliği zayıflatmak için liderleri aynı bloğa taşıdı. Ancak bu strateji geri tepti ve liderler daha iyi organize olma imkanı buldu. Bu dönemde örgütlenme, bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz seksen birde gerçekleştirilen iki açlık greviyle doruğa ulaştı. Bu grevlerden biri İRA'nın komutanı Bobby Sands tarafından yönetildi ve Sands, kırk gün süren açlık grevi sırasında parlamentoya seçildi. Ancak grev sırasında hayatını kaybetti. Açlık grevleri mahkumlar arasında güçlü bir kolektif kimlik duygusu oluşturdu ve İngiliz hükümeti üzerindeki baskıyı artırdı. Sonuç olarak, hükümet mahkumların kıyafet ve sosyal haklar gibi bazı taleplerini kabul etmek zorunda kaldı. Bu süreç, hapishane içinde de güç dinamiklerini değiştirdi. Mahkumlar artık hapishaneyi daha fazla kontrol edebiliyor, eğitimler düzenleyebiliyor ve kendi gündemlerini oluşturabiliyorlardı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Maze'den otuz sekiz mahkumun kaçışı, İngiltere tarihinin en büyük hapishane kaçışı olarak kayıtlara geçti. Bu kaçış, mahkumların hapishane personeli üzerindeki psikolojik şartlandırma yöntemlerini başarıyla uyguladığını gösterdi. bin dokuz yüz doksanların sonunda Maze artık tamamen yetkililerin kontrolü altında değildi. Mahkumlar, kendilerini savaş esiri olarak görüp bu statüyü destekleyen geniş bir topluluğa sahiptiler. Bu da hapishane görevlilerini etkisiz hale getiriyordu. Maze hapishanesinin durumu, mahkumların direnişinin yalnızca hapishane içindeki güç dengesini değil, Kuzey İrlanda'nın genel siyasi ortamını da etkilediğini gösteriyor. Açlık grevleri ve diğer protestolar, İngiliz hükümetinin politikalarını sorgulatan büyük bir dönüm noktası oldu. Bu direnişler sonucunda, Sinn Féin gibi siyasi hareketler güç kazandı ve Kuzey İrlanda'daki barış sürecinin temel taşlarından biri haline geldi. Maze, iki bin yılında kapandı ve iki bin altı yılında büyük ölçüde yıkıldı. Ancak bir Havelock kültürel ve tarihi öneminden dolayı korundu. Maze'deki direniş, sadece hapishanedeki güç ilişkilerini değiştirmekle kalmayıp, aynı zamanda dışarıdaki siyasi ortamı da şekillendirdi. Örnek ikinci. Robben Adası, Güney Afrika, bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz doksan bir. Robben Adası, Güney Afrika'nın Cape Town kentinin on iki kilometre açıklarında yer alır ve dört yüz yılı aşkın bir süre boyunca sürgün ve hapishane olarak kullanılmıştır. Ancak yirminci yüzyılın ikinci yarısında apartheid karşıtı direnişin simgesi haline geldi. Güney Afrika hükümeti, apartheid rejimine karşı çıkan siyasi mahkumları bu adaya gönderdi. Bu rejim, beyaz azınlık için siyasi ve sosyal ayrıcalıklar tanıyan, diğer grupları dışlayan bir etnik ayrımcılık sistemiydi. bin dokuz yüz elli dokuzdan bin dokuz yüz doksan altıya kadar adada yaklaşık yedi yüz elli siyasi mahkum ve iki virgül iki yüz elli adi suçlu tutuldu. Amacı, bireylerin ve içinde bulundukları hareketlerin direncini kırmaktı. Ancak, beklenilenin aksine, Robben Adası bu mücadelenin merkezi haline geldi ve apartheid'e karşı direnişi güçlendirdi.
Nelson Mandela, Walter Sisulu, Jacob Zuma gibi liderler burada hapsedildi ve serbest kaldıklarında yeni Güney Afrika'nın inşasında kilit rol oynadılar. Robben Adası'ndaki hayat, mahkumların ortak bir siyasi kimlik geliştirmesine dayanıyordu. Bu, mahkumların kendilerini ortak bir davanın parçası olarak görmelerini sağladı. Patrick Nkosi Molala'nın belirttiği gibi, mahkumlar farklı örgütlerden olsalar bile otoritelere karşı her zaman birlik içinde hareket ettiler. Bu, mahkumların kendi topluluklarını kontrol etme çabalarını içeriyordu. Nelson Mandela da bu süreci şöyle açıklamıştı. Hapishanedeki düzen, gardiyanlar değil, bizler tarafından sağlanıyordu. Bu paylaşılan kimlik, mahkumlar arasında güçlü bir bilgi paylaşımı ve sosyal destek sistemi oluşturdu. Mandela'nın biyografisinde belirttiği gibi, hayatta kalmaları, otoritelerin ne yapmaya çalıştığını anlamaya ve bu bilgiyi birbirleriyle paylaşmaya bağlıydı. Birlikte olduklarında dirençleri artıyor ve birbirlerinden güç alıyorlardı. Mahkumlar arasında disiplin de önemli bir yer tutuyordu. Grup normlarına uymayanlar, hem resmi hem de gayri resmi cezalarla karşılaşıyordu. Örneğin, bir mahkum olan Enoch Mathibela, siyasi bir örgüte üye olmadığını belirten bir mektup yazınca, diğer mahkumlar tarafından dışlandı ve adanın en yalnız ve en çok nefret edilen kişisi haline geldi. Mahkumların amacı yalnızca otoriteye karşı çıkmak değil, aynı zamanda kendi dünyalarını yeniden yapılandırmak ve farklı bir düzen oluşturmaktı. Bu bağlamda, Robben Adası'nda kendi eğitim sistemlerini kurdular. Mahkumlar, hem akademik hem de siyasi içeriği olan kurslar düzenlediler. Bu, onların sadece cezaevi yapısının ötesine geçerek daha geniş bir düzen oluşturma çabasının bir parçasıydı. Robben Adası'ndaki direniş, apartheid rejimine karşı büyük bir meydan okuma haline geldi ve sonunda bu sistemi çökerten ana güçlerden biri oldu. Bu süreçte gelişen liderlik yapıları, apartheid sonrası Güney Afrika'nın da temellerini attı. Sonuç olarak, Robben Adası'ndaki direniş yalnızca hapishaneyi değil, tüm toplumu dönüştürdü. Muhalif kimliklerin yaratılmasını ve engellenmesi. Direniş için ortak kimliğin önemi tüm delillerden açıkça görülmektedir. B B C hapishane çalışmasında, gardiyanların neden ortak bir kimlik oluşturamadığı ve mahkumların bunu nasıl başardığı üzerine farklı görüşler olabilir. Ancak mahkumların sahip olduğu ortak kimlik, gardiyanlara karşı birlikte çalışabilmelerini sağlarken, gardiyanların ortak kimliğe sahip olmaması, onları bu direnişi etkili bir şekilde engellemekten alıkoymuştur. Aynı şekilde Stanford hapishane deneyinde Zimbardo, mahkumların direnişi, bir araya gelip hayatta kalmaya çalışan bireylerden daha fazlası olduklarını gösteren yeni bir kolektif kimlik kazandıklarında zirveye ulaştı diyerek açıklamıştır. İncelediğimiz örnek olaylarda da ortak kimliğin önemi barizdir. Bu kimlik, hem bireysel hem de kolektif düzeyde geçerlidir. Bireysel düzeyde, hayatta kalma ile güçlü bir grup kimliği arasında güçlü bir ilişki vardır. Buchenwald kampından kurtulan David Rousset, politik mahkumların serbest bırakılmak için politikalarını terk edebileceğini, ancak çoğunun fiziksel ve moral olarak çöktüğünü ve sonunda öldüğünü belirtmiştir. Buna karşın, en güçlü ortak kimliğe sahip olan bireyler ve gruplar, kamplara daha dayanıklı çıkmıştır. Ortak kimlik genellikle hapse girmeden önce de var olan bir yapıdır. Örneğin, Robben Adası, Maze Hapishanesi ve A Ş Ç gibi yerlerde, mahkumlar ortak bir kimliği önceden geliştirmişlerdi. Ancak bazen bu kimlik, hapis deneyiminin kendisiyle ortaya çıkar. Üç kritik faktör ortak kimliğin ortaya çıkıp çıkmayacağını belirler. Ortak deneyim.
Mahkumların yetkililer tarafından baskı altında tutulması, ortak bir kader duygusu ve güçlü bir biz ve onlar algısını teşvik eder. Robben Adası'nda düzenlenen futbol ligi gibi paylaşılan aktiviteler, dayanışma yaratmada önemli rol oynamıştır. Yetkililerin siyasi mahkumları bir araya yerleştirmesi gibi bazı eylemleri de ortak deneyimi ve kimliği güçlendirebilir. Zaman, ortak kimlik genellikle insanların birbirleriyle etkileşimi sonucu zamanla gelişir. Nazi kamplarında hayatta kalma süreleri çok kısa olduğundan grup kimliği gelişememiştir. Aynı şekilde, mahkumların hücreler arasında sıkça transfer edilmesi de grup kimliğinin oluşmasını engeller. Geçirgenlik. Sosyal kimlik teorisine göre, ortak bir kimlik geliştirmek için insanların gelecekte de birlikte hareket edeceklerine inanmaları gerekir. Bu inanış yoksa, insanlar bireysel stratejiler geliştirirler ve grup kimliği zayıflar. Hapishanelerde ortak kimliği engelleme stratejileri. Ortak kimliğin oluşturulmasının önemi, hapishane yetkililerinin bunu engellemek için gösterdiği çabalardan da anlaşılabilir. Nazi kamp sisteminde olduğu gibi, yetkililer mahkumların ortak bir kimlik oluşturmasını engellemek için çeşitli taktikler kullanmışlardır. Örneğin, gardiyanlara muhbirlik yapan mahkumlar diğerlerinin güvenini ve dayanışmasını zedeleyerek grupta bir güvensizlik kültürü oluştururlar. Bu yöntem, mahkumları parçalamak ve sosyal kontrolü sürdürmek için kullanılan evrensel bir tekniktir. Ortak kimlik ve direniş ilişkisi. Ortak kimlik, direniş için gerekli bir koşul olmakla birlikte, tek başına yeterli değildir. Sosyal kimlik teorisi, insanların kolektif olarak harekete geçmesi için statükonun hem haksız olduğuna inanılması, hem de bu durumu değiştirme yollarını görmesi gerektiğini savunur. Maze ve Robben Adası örneklerinde, mahkumlar statükoyu adaletsiz olarak görüyor ve buna karşı çıkmanın yollarını arıyorlardı. Mahkumların meşruiyet algısı, çoğu durumda yetkililerin davranışlarına bağlı olarak hapishane içinde de gelişebilir. Liderlik ve direnişin organizasyonu. Baskı altındaki grupların başarılı bir şekilde direniş göstermeleri için liderlik hayati öneme sahiptir. Mandela, Sands ve Pekerski gibi liderler sadece vizyoner değil, aynı zamanda stratejist ve taktisyendirler. Örneğin, Pekerski'nin Sobibor'daki direniş planı, askeri eğitiminden kaynaklanan becerilerle şekillenmiştir. Güçlü liderlik, grup içi kaynakların etkili bir şekilde örgütlenmesini sağlar ve direnişi motive eder. Üçüncü tarafların rolü. Direnişin başarılı olabilmesi, baskın grubun ezici gücünü tam anlamıyla kullanmasını caydıracak üçüncü tarafların desteğine bağlı olabilir. Direniş grupları, mücadelelerini görünür hale getirmeyi amaçlar ve bu görünürlüğü kazanmak için hukuki mücadeleler ve siyasi protestolar düzenler. Örneğin, Maze hapishanesindeki açlık grevleri, direnişin dramatik yapısı nedeniyle kamuoyunda geniş yankı uyandırmıştır. Üçüncü tarafların desteği, baskın gruptaki gardiyanlar arasında moral bozukluğuna ve iş gücü kaybına yol açarak hapishane yönetimini de zayıflatır. Sonuç olarak, direniş, grup üyeleri arasında ortak bir kimliğin varlığına, bu kimliğin organize edilmesine ve dışarıdan gelen desteklere bağlı olarak gelişir. Liderlik bu süreçlerin tümünde kritik bir role sahiptir. Sonuç. Bu çalışmanın amacı, direnişin sosyal psikolojisini geliştirmekti. Ancak bu konuya geçmeden önce ele almamız gereken bir ön mesele vardı.
direnişin önemli, yaygın ve incelenmeye değer bir olgu olduğunu ortaya koymak. Bu, ilk bakışta açık gibi görünse de, sosyal psikolojinin konformite süreçlerine odaklanması direnişi ihmal etmiştir. Bu bağlamda geliştirilen kavramsal modeller, direnişin düşünülemez veya mümkün olmadığını ima etmiştir. Oysa analizimizden açıkça çıkan bir gerçek var. En baskıcı ve eşitsiz koşullarda bile direniş her zaman mümkündür. Hapishanelerde, hatta Nazi ölüm kamplarında bile. Mahkumlar, hapishaneleri alt üst edebilir ve hatta kontrolü ele geçirebilirler. Bu nedenle bile direniş, teorik gündemde her zaman yer almalıdır. Elbette bu, her zaman direniş olduğu veya her direnişin başarılı olduğu anlamına gelmez. Eşitsizlik sistemlerinin neden devam ettiğini ve bu sistemlerin, az durumdaki bireylerin rızasıyla nasıl sürdüğünü anlamak da önemlidir. Ancak bu dengeyi koruyarak, insanların ne zaman rızalarını geri çekip statükoya meydan okuduklarını da sorgulamalıyız. Turner'ın ifadesini tekrarlarsak, insanların sosyal sistemi ne zaman ve nasıl sürdürebildiklerini veya alt üst ettiklerini anlamalıyız. Kendi analizimize başlarken, sosyal konformiteyi kaçınılmaz hale getiren iki varsayımı reddettik. Birincisi, insanların başkaları tarafından kendilerine atanan sosyal rolleri ve grup üyeliklerini otomatik olarak kabul ettikleri varsayımıdır. İkincisi, bir rol veya grup üyeliğini kabul etmenin, toplumdaki konumlarını da otomatik olarak kabul etmeleri anlamına geldiği varsayımıdır. Bu varsayımlar, en net şekilde Stanford hapishane deneyinin analizinde ifade edilmiştir. Ancak gerek bu deneyden, gerekse hapishane yaşamına dair çalışmalardan ve daha geniş literatürden elde edilen kanıtlar, bu varsayımların geçersiz olduğunu göstermektedir. Direnişin koşullarını analiz ederken üç önemli gelişmeden etkilendik. Birincisi, ortak sosyal kimliğin bir güç kaynağı olduğuna dair çalışmalardır. İçselleştirilmiş bir biz duygusu, bireylerin eylemlerini birleştirerek kolektif çabaların başarılı olmasını sağlar. İkincisi, liderlik ve organizasyonun etkili grup eylemi üretmedeki önemi. Paylaşılan sosyal kimlik, grup hedefleri üzerinde anlaşma beklentisi ve motivasyonu yaratır. Üçüncü gelişme ise grup süreçlerinin, gelişen grup dinamikleri bağlamında incelenmesinin gerekliliğidir. Sosyal gerçeklik, bir grubun diğer grubun algı ve eylemleriyle şekillenir. Bu çalışmanın temel hedefi, sosyal psikolojinin konformite anlayışını aşması ve toplumsal değişim kavramına daha geniş bir bakış açısı getirmesidir. Bunu yaparken, direnişin sosyal psikolojinin teorik çerçevesinde daha üst sıralarda yer almasını umuyoruz. Bugün bile, Tunus ve Mısır'da kitle direnişlerinin diktatörlükleri devirdiği, Libya'da ve diğer birçok ülkede rejimlerin sarsıldığı bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal psikolojinin bu gerçek dünya değişimlerine daha iyi uyum sağlaması, entelektüel hayal gücünü mevcut sınırlarından kurtarması gerekmektedir.